Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Piggy oynuyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek ve bakalım kazanabilecek miyiz? Evet, girdik oyunumuza. Sessizlik. Sessizlik arkadaşlar. Oyunumuza giriyoruz. Giriyoruz. Bakalım hangi harita ve ne çıkacak. Bu arada arkadaşlar daha çok gelmesini istiyorsanız yirmi like'ı geçsin ve aşağı yorumda istediğiniz videolar varsa bekliyorum arkadaşlar. Hepsini okuyacağım. Ee, bir de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. bin aboneyi geçelim. Eğer bin aboneyi geçersek arkadaşlar size özel bir sürprizim olacaktır. Ben evi seçiyorum. Normal eve. Fakat askeri üstü çıktı. Tamam, o da olur. Hadi ona gidip oynayalım. Katil. Katil, katil. Evet. Evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar. E, katile tıklayın. Hmm. Evet. Devam edelim. Evet. Geldik askeriye üstümüze. Bakın. Kaçabilecek miyiz? Niye biri ilkten buraya turkuaz anahtar koyar ki? Yani turkuaz değil aslında, mavi anahtar diye geçiyor da yani turkuaz renginde. <laughs> Ben hala turkuaz anahtar... Ay. Ay, bug'a girmiştim demin. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Havucu geldi burası.
Bay bay. Bay bay. Evet. Turkuaz anahtar burasıymış arkadaşlar. Hemen açalım. Buradan yukarı çıkıyorum ben. Hemen hızlıca bakalım buraya. Araştır, araştır, araştır. Hızlıca burada havuç var yine. Hmm, anahtar varsa daha çok işime yarar. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Anahtar bulursak daha iyi olacak. Evet, turuncu anahtarı bulduk. Bu da güzel.
Siyah halini açmamış.
Arkadaşlar turuncu anahtarı açmaya gidiyoruz. Piggy var.
Ay! Arkadaşlar tam onu bayılttı. Piggy bizi öldürdü. Ah. Yine oyunun ilkinden öldük. Ne diyeyim? O zaman diğer haritaya kadar bekleyelim. Evet. Tekrardan başlıyoruz oyuna. Bakalım bu sefer hangi haritaya gireceğiz? Evet, bakalım. Ben karnavalı seçiyorum. Karnaval. Bir dakika. Evet arkadaşlar, tamam. Devam edelim. Kamerayı şöyle yapayım. Evet, karnavala gidiyoruz. Bakalım arkadaşlar karnavalda başımıza ne gelecek? Ben bot seçiyorum. Bot. Haydi bot. <laughs> Infection seç seçildi arkadaşlar. Bu oyun şu an e, öylesine bir oyun gibi olacak. Bakalım herkes Piggy mi olacak? Ah, evet, yine girdik Piggy oyunumuza. Yine girdik. Bakalım. Evet, geldik. Bakalım. Coming for you. Evet, girdik arkadaşlar. Kaçabilecek miyiz? Evet, hadi hadi hadi. Herkes anahtarları bulsun. Kimse yanmasın, yoksa herkes Piggy olur. Hadi koşun koşun hadi. Huhu. Herkes koşsun. Ama onu ben alacaktım dostum. Burada bir şey yok. İlerliyoruz. Turkuaz anahtarı bulduk. Turkuaz anahtarı aldım arkadaşlar. Şu turkuaz anahtarı açmam gerekiyor. Hemen gidip hadi turkuaz anahtarı açalım. Bakalım. Evet. Şuraya girelim hemen. Burada arkadaşlar turuncu anahtar var şu an. Turuncu anahtarı alalım. Turuncu anahtar nereye açıyor diye bilmeyenleriniz varsa arkadaşlar, turuncu anahtar ayının kapın, kafesini açıyor.
Bak bak. Ayaktayım.
Şşş, tamam. Hemen gidip payın kafesini açın arkadaşlar. Beni takip eden var mı? Yok. Açlar garden kafesinde. Değişik. Kapıya ne gelmiş o zaman? Bir tek kodla İngiliz anahtarı kalmış arkadaşlar. Ee, kod içinde, İngiliz anahtarı içinde arkadaşlar. İkisinde de İngiliz anahtarı gerek. O da şeyde oluyor genelde, şu çadırın üstünde oluyor arkadaşlar. Ben nasıl öldüm?
Ahtapot öldü.
Neyse. Fil olduk.
Ahtapot.
Herkes Piggy. Herkes Piggy. Olsun. En sona biz kalmışlar arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Evet. <laughs> En sona biz kalmıştık. Arkadaşlar bu arada ismim Roblox'ta Melike dokuz yüz kırk yedi. Beni e, arkadaş isteği atarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Böylece birlikte bu oyunları çekerken siz de burada hem adınız görünür hem de birlikte oynarız arkadaşlar. Evet.
Ben
Hmm, tamam. Hadi karnaval. Tamam. Ben karnaval seçtim. Metroyu da seçiyorum. Karnaval, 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 karnaval. Askeriye haritası çıktı yine arkadaşlar. Tekrardan bir askeriye haritasına tekrar gideceğiz. Ben gizli katil seçtim. Evet, gizli katil. Hmm. Fakat player çıktım. Bakalım hangi oyuncu Piggy? Arkadaşlar ben Piggy'yim ve onları geliyorum yok etmeye. Piggy'ler asla kaybetmez, hele ki bensem. Şahsen çok iyi bir Piggy'yimdir. Arkadaşlar ben şu an fil Piggy'yi kullanıyorum. Birazdan shop'a girip e, gösteririm isterseniz. Hangi Piggy'lere, hangi Piggy'lere sahibim ya da hangi kapanlara sahibim diye. Hemen şu sesi. Ay. Evet. Piggy's, Piggy's, Piggy olduk, Piggy olduk. Ay. Piggy çıkamadı. Genelde şuraya çıkar. Tekrardan Piggies. Bakalım bakalım. Evet. Piggies, Piggies, Piggies. Gülümse çekiyorum. Tatlım benim, çektim. Hmm. Merhaba Zizi. Seni bayıltmışlar anlaşılan. Dostum. Dostum seni bayıltmışlar. Dostum.
Şurada bir çocuk vardı. Ay gidiyor, kaçıyor bak, kaçıyor bir de. Bir de kaçıyor musun? Öldürmüş olman gerekiyor ama birini. Geberdi. Evet, devam edelim. Aynen şeye devam edelim. Arkadaşlar. Şu iki hepsi oraya girdi yalnız. Ben farkındayım, hepsi. Hepsini oraya girdi. Merhaba Justin denen. Aa, bilgiliyim diyorsun bu konuda. Kapana yakalanmam diyorsun ha? Sen göreceksin ama sen göreceksin. Orada bir kız var koşturan. Bu kızın peşindeyiz. Arkadaşlar koş. Ay. Sopam takılıyor. Ve geberdi. <laughs> Buradan öyle onun atlayacağımı düşünmüyordu fakat. Yani. Şimdi şurada bir çocuk var arkadaşlar. Onu gebertme sırası. Ne yapıyor? Hı? Ne yapıyor? Ne orada? Ha? Ne yapıyor? Oradan atlayacak düz biliyordum.
Aa, yeni bir kız gelmiş.
Bakalım.
Yeni bir kız geldi oyuna.
Evet, evet bakıyoruz. İnsanlar nerede geziyor?
Tam da bir kız var oyunda.
Nerede peki?
O çocuğun yanında.
O çocuk nerede?
Evet. O çocuk kızının yanında. Bak tankın oradalar.
Tankın orada mıydı?
Evet. Tank.
Hemen tanka gidiyoruz o zaman. Hala tanktalar değil mi?
Ya bir kız. Bak gördün mü o kızı? Yeni girdi oyuna.
Ben şu ayıya çalıştırmaya gidiyor. Ben ayıya gideceğim. Ayıyı kim çalıştıracak ha? Hı, sen mi çalıştıracaksın ha? Hı, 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 hı. Yer miyim fake'ini, yer miyim? Ayıyı kimse çalıştıramaz.
Evet. Aa! Seni hain pislik ayı. Sana güvenmiştim. <laughs> Ağlayacağım. Bu da bak burada bekliyor beni.
Kapının önüne geldi o çok.
Geber.
Senin on bin paran olmuş.
Evet, koşturuyoruz bakalım. Bunu da öldürdük. Buraya takılmış hepsi. Ay. Diğer çocuk şurada. Bu da gitti. Game over. Game over. Oley. Evet. Piggy'den kaçamaz dediler. Dedik ve kaçamadılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Tekrar giriyoruz bakalım. Arkadaşlar. <laughs> Yine bizden kaçamadılar. Evet. Evet.
Abi
Hadi bir yeri seçelim. Metroyu seçelim. Metroyu seçin. Metroya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım metrodan kaçabilecek miyiz? Clear. Clear. Bakalım kim Piggy? Yine bizim olma şansımız yok herhalde. Evet, bakıyoruz, bakıyoruz. Ta, aa, kardeşim oldum. Beni öldürme lütfen.
Hı hı. Ben olmadım.
Sen oldun. Evet, beni öldürmese yeter. Sakın çıkmayın oyundan. Arkadaşlar sakın çıkmayın bu arada. Ay. Evet. Direkt. Ben buradan gidiyorum arkadaşlar. Ay cızırtı sesi geliyor. Lütfen beni öldürmeyin arkadaşlar. Bir kalan kardeşim beni öldürürse üf dedim. Hem de size gösteremem haritayı. Böyle de bir kötü yanım var. Haritayı görmenizi istiyorum.
Evet. Jetonlardan bulduk. Lütfen öldürme. Lütfen. Tana.
Yer altındayım. Alttayım ben.
Tana.
Alttayım. Sen de altta inersen karşılaşırız.
Tamam.
Ben aşağıya inme.
Aşağı iniyorum ben. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Ben turuncu kapının oraya gidiyorum. Tamam.
Diğer kendi karşılaştım.
Hainlik yapma.
Geri gel kış kış.
Hainlik yapmayın.
Ben benden iki tane olmuş.
Evet. Açtık arkadaşlar kapıyı. Burada yine bir şey yok hala. Burada burayı açmışlar. Hmm. Bakalım. Buraya sarı anahtar gerek arkadaşlar. Ben şunu alayım. Buradaki çekici açsalar da aşağıya açmamışlar. Yeşil oda zaten buranın. Aşağı inelim. Evet, burayı açmamışlar. Evet. Buradan da yine havuç çıktı arkadaşlar. Yine çok bir şey çıkmadı. Bakayım buraya birileri bir şey koymuş mu koymamış. Ah, geldi açtı. Buradan da yine havuç çıktı. Arkadaşlar her yerden havuç çıkıyor şu an. Havuç kusacağız. Evet. Hala çizir çizir. Neyse. Evet. Her yerden havuç çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Havuç dışında bir şey bulsak kaçacağız. Fakat bulamıyoruz. Turkuaz kapıyı açıldı. Buraya ben bir jeton koymuştum. Diğer jetonu hala kimse bulamamış. Akıllılar. Arıyoruz. Ne diyeyim? Arkadaşlar arıyoruz. Evet. Burada bir şey yok. Buradan jeton aldık. Orada bir kız var. Kırmızı anahtarı da daha bulamadık arkadaşlar.
Bana seçesim.
Bakalım nerelerden çıkacaklar.
Aha, sen içersin demek. Hı. Aha, demek.
Evet. Benim o. Benim o. Bu benim. Bak bu benim. Bu benim. Zıplayan lütfen. Acı bana abla. Burayı da açmamışlar arkadaşlar. Şu koridorlarda bazen anahtar koyuyorlar.
Ben tavşana vururum. Tavşana vursana.
Kat.
Yok, burada yok. Aa, aa buldu anahtarı, buldu buldu buldu.
Beyaz olan mı?
Mm-mm.
İngiliz anahtarı.
Mm-mm. Sarı anahtar.
Hmm.
E bulan kişi niye açmadı? Hey, bulan akıllı insan. Bulan kişi açmıyor idi. Arkadaşlar aç, açın şunu lütfen.
Piggy var diye yani ben ya diye açmıyorum.
E şuradan geçecekler. Sarı anahtar kısmı boş. Sarı anahtarı alan arkadaş açabilir mi lütfen? Sen miydin? Sen misin? Ya da sen misin?
Mavi oyan, mavi oyan.
Hadi açın biriniz sarı anahtarı.
Mavi oyanın açması gerek, mavi oyan.
Arkadaşlar şu anahtarı açsanız kaç, kaçacağız.
Mavi, mavinin açması gerek.
İngiliz anahtarıyla beyaz anahtar kalmış bir tek. Merhaba Piggy.
Öldürme.
Piggy selfie çekilelim mi?
Çaks. Çekildik hadi. Git. Yoksa öleceksin.
Tamam.
Hadi gideceğim.
Buradan gidelim gidelim gidelim. Sarı anahtara ihtiyacımız var. Anahtarlı çocuk arkadaşlar. Ee, şu an sarı anahtarı açmıyor.
Mavi oyan açmıyor işte.
Bak sen de gel, bak gel. Gel.
Mavi oyan açmıyor.
Bak gel, buradan da yol var.
Hmm.
Ya sen oraya niye girdin?
Neden?
Çık oradan. Aa, bir şey söyleyeceğim. Şuradan geçiş var mı? Bir dakika, ben buraya geleceğim.
Kış kış.
Oradan geçiş var mı acaba? Sarı anahtarlı arkadaş hala gitti mi? Nerede? Çıktı herhalde sarı anahtarlı arkadaş.
Sen alman gerek.
Hmm.
Sen anahtarı senin alman gerek.
Uuu. Sarı anahtar, sarı anahtar. Nereden aldı acaba? O da önemli. Çıktıysa eğer onun aldığı yerde... Ah, açtılar mı? Açmış, açmış, açmış. Yürü.
Şu yumurtaya gidip alayım.
Kırmızı anahtarı buldum. Arkadaşlar kırmızı anahtar çıkıyor. Kırmızı anahtarlı odadan da bir sürü bir şeyler çıkacak şimdi. O yüzden çok önemli yani sarı anahtar. Ben şuradan gitmeyeceğim.
Beni vuramazlar. Hip hip.
Açtı, aldı. Jeton vardı arkadaşlar.
Ben de İngiliz anahtarını aldım. Ben gidip İngiliz anahtarını açayım arkadaşlar. O da jetonu alacak. E, jetondan mavi kart çıkacak. Mavi kartı okutup oradaki mavi kartlı yere girip arkadaşlar e, beyaz anahtarı alması gerekiyor. Hatta şu yumurta kapanına bir basalım mı arkadaşlar?
Bu ne ya?
Evet. Devam ediyoruz. Hemen şurayı açayım ben. Hadi oradan çıkar mısın? Beyaz anahtarı açsınlar lütfen.
Tamam, çıkıyorum. Hmm. Çıkacağım ama sen ne orada?
Çık, yeşil odaya gir. Yeşil anahtarlı odaya.
Neden?
Hadi lütfen. Beni seviyorsan. Gir ki diğerleri de korkularından girememezlik yapmasınlar.
Açtılar işte.
Kaçtılar mı? Ve kaçalım o zaman arkadaşlar. Gidip kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Çık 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 çık. Hazır mısınız?
Kaç?
Kaçtık. Evet.
Ben kapıya
Metrodan da kaçtık arkadaşlar. Metronun sonu biraz üzücü. Bunny burada kalmak istiyor. Diğer insanları korumak için. Kendini feda ediyor. Burada kalıyor. Ne diyeyim? Üzücü bir son ama yine de güzel, iyi bir şekilde kaçtık arkadaşlar. Diğer Piggy videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yirmi like. Aşağı yorumlara istediğiniz e, oyunlar varsa yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. bin aboneye geçersek gel, e, sürpriz bir oyunum var diyeyim. Evet. Şimdi bundan sonra da galiba alışveriş yapıp bitiririz videoyu. Hmm. Hemen Piggy kostüm falan alırız belki arkadaşlar. Bir bakarız. Evet, biz gittik. Kaçtık. Bu sonu da görmüş oldunuz arkadaşlar siz de. Bu arada bundan önce yüklediğim Kitty videomu da izlemediyseniz, izlemediyseniz hala izleyebilirsiniz. Şu kartlarda, tam şurada kartlarda çıkacaktır o da. Şimdi shop'a girelim. E, kapıyı kapatın. Kapıyı kapatın. Evet. Geldik arkadaşlar. Bakalım ne alacağız? iki yüz seksen liramız var. Tamam. iki yüz seksene ne alınabilir? Hmm. Neyi alsak acaba arkadaşlar?
Evet. Eğer iki yüz seksen beş olsaydı şunu alabilirdik. Pony alabiliyoruz. Ben Daisy'yi almak istiyorum arkadaşlar.
Değişmiyor.
Daisy'yi aldım. Evet, Daisy'yi aldık. Bakalım Daisy'ye de. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daisy nerede? Daisy de bu arkadaşlar. Daisy'yi de aldık. O zaman videoyu arkadaşlar burada bitirelim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı, e, yorum yazmayı ve like tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.